Evet arkadaşlar, bugün harflerimizi öğreneceğiz. Harflerin nasıl yazıldığı, birbiriyle ile ilişkisi nasıl, buna dikkat ederek yazımızı, harflerimizi oluşturacağız. Öncelikle bütün alfabeyi yazıyoruz. Bunun belli bir kuralı var. Kendi kafamıza göre harf uydurarak, kendi kafamıza göre harf büyüklüğü yaparak kesinlikle yazmıyoruz. Dikkat ediyoruz yazımıza. Öncelikle tek kuralımız, bu çizgilere kesinlikle harfin tabanının değmesi lazım. Ve tamamen iki çizgi arasını doldurmak mecburi değil. Ve A ile B aynı hizada ve aynı boyutta olması lazım. Devam ediyoruz. Bunlar büyük harflerimiz. G'yi altı gibi yapmayalım. Keskin ve kesin çizgilerle yapalım.
Evet, J'mize dikkat edelim. Bu şekilde ve şapkasını yani noktasını koymayı unutmayalım. K'de önemli kural tabanının yere değmesi, çizgiye değmesi ve bu kuyruk ya da kurdele kısmının şuradaki çizgiyle aynı hizada olmasına dikkat etmemiz lazım. Birazdan yanlış gösterimleri, yanlış yapımları da göstereceğiz. Evet, M'ye geliyoruz. M'de önemli olan nokta orta kısmın tabana değmesi gerekiyor. Doğru M şekli budur. Evet, dikkat edersek bütün harflerin boyutları aynı. Evet, iki R'nin tabanı da yere değmesi lazım. Dikkat ediyoruz buna. Ş. U'lar da aynı şekilde. Boyutlarını küçük U gibi yapmadan büyük U olduğu belli olması lazım. V keskin bir şekilde olması lazım. Ü ve U'dan ayrılması lazım. Evet, en önemlisi Y. Y'yi küçük Y gibi yapmayalım. Bu çok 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 ileri seviyeler için geçerli. Küçük Y gibi yapmak. Asıl Y'miz şu şekilde. Dikkat edelim. Bu şekilde. Büyük Y'miz budur. Z'miz bu şekildedir. Ortasına çizgi çekmek, bu da çok çok ileri seviyeler içindir. İlk yazımızda bunları doğru bir şekilde öğrenelim. Daha sonra artistik yazma ya da güzel yazma şeklinde ileride bunu kendimiz geliştirebiliriz.
Sırada küçük harflerimiz var. Küçük harfleri yazarken şu hiza çizgimiz bizim için önemli unsurdur. Dikkat edelim. Yazmaya başlıyoruz. A'mız. A olduğu belli olsun. Diğer O ya da diğer harflerden ayrı olması için dikkatli yazmamız lazım. B'yi yazıyorum.
B. Evet, burada önemli unsur A ile B'nin yuvarlaklığı aynı hizada, aynı boyutta olması lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Bu da bizim ilk uzun çizgimiz. Bir sonraki gelebilecek uzun çizgiler de bu B'nin uzun çizgisine göre yapacağız. Buna dikkat edelim. C, C, A, B ve C'nin aynı hizada olmasına dikkat edelim. Dikkat ederseniz aynı hizada Ç'ye yazıyoruz. Ç de yine aynı hizada. Evet, D'ye geçiyoruz. D'nin çizgisi B kadar olacak. Ve yuvarlak kısmı kendinden önceki Ç kadar olacak. E'yi yazıyoruz. E, D'nin yuvarlağı kadar. Evet, en önemli unsur F. F'yi diğer harflerden, L'den, P'den, T'den ayırt etmemiz için, özellikle T'den ayırt etmemiz için kuyruğunu aşağı indiriyoruz. Bu normalde herkes tarafından çizgiye kadar yapılıyor ama buna dikkat edelim. Güzel yazının, anlamlı yazının en önemli unsuru. Aşağı kadar indiriyoruz kuyruğunu ve F'nin orta çizgisini E'nin hizasında yapmamız gerekiyor. Dikkat edelim. E ile aynı hizada, aynı boyutta. Yine G'yi yapıyoruz. G yuvarlağı F kadar ve kuyruğu da F'nin olduğu yere kadar olacak. Yumuşak G yine aynı şekilde. Evet, şapkası yine bunlardan tam ortasında olacak. H'yi yapıyoruz. H en uzun olan, kendine en yakın olan F'nin boyu kadar olacak. Evet, I'ya geçiyoruz. I da H'nin hizasında, uzun çizgisi değil de bu eğik çizgisi hizasında olacak. Çok büyük yapmıyoruz. Aynı şekilde I. İ'nin noktasını isterseniz H'nin boyutu kadar koymak daha uygun olacaktır. Böyle yapıyoruz. Daha güzel gözüküyor dikkat ederseniz. Evet, J'ye geçiyoruz. J de büyük J'den ayırt edilmesi için kuyruğunun aşağıda kesinlikle olması gerekiyor. Öğrencilerimiz tarafından büyük J, küçük J karıştırılıyor. Büyük Y, küçük Y karıştırılıyor. Daha doğrusu yazımına dikkat edilmiyor. Buna dikkat edelim. İ'nin boyutu kadar olacak ve kuyruğu Y'ler kadar olacak. Hepsi aynı hizada dikkat ederseniz ve noktasını da koymayı da unutmuyoruz. I, Y yakın olduğu için aynı hizada koyuyoruz. Evet, K'yi normalde buraya yazmak önemli. Çünkü burada kenar boşluğu olması lazım, uyumlu olması lazım. Ancak şuna dikkat edelim. Buraya bilerek yazıyorum. K'nin boyutu diğer B, D, F gibi olması lazım. K'yi uzun çizgisini yapıyoruz ve kurdela kısmını, kurdela kısmını J'nin J'nin hizası kadar yapıyoruz. Dikkat edelim. Bu şekilde. L'ye geçiyorum. L'yi de büyük I'dan ayırt etmemiz için hafif eğik yapıyoruz. Hafif kıvırıyoruz. Yine M'ye geçiyoruz. M'ye dikkat edelim. Kuş gibi olmasın. Öğrencilerimiz kuş gibi yapıyor. Havada uçuşuyor. Orta kısmının büyük M'de olduğu gibi yere değmesi lazım. Yine N'ye yapıyorum. M ile N aynı boyda olması lazım. O aynı boyda olması lazım. Ö. Evet, P'ye geldik. En önemli harflerimizden biri. Çünkü büyük P ile küçük P'nin yazımı aynı ama bizim için önemli kıstas, önemli olan yer çizgimiz. Bu çizgi bizim için önemli. Bu çizginin önemi büyük ve küçük harflerin ayrımında kullanacağız. P'nin kuyruğunu aşağı indiriyoruz ve yuvarlağı çizgiye değiyor. Dikkat ederseniz küçük P ile büyük P'nin arasındaki farkı bu şekilde görebiliriz.
R, P kadar olacak. Buna her zaman dikkat etmemiz lazım. S, Ş. Evet, T'ye geçiyoruz. T'de de önemli bir kısım var. F'de olduğu gibi. T'mizi de bu şekilde yapıyoruz. Hafif kıvırıyoruz ucunu. L gibi oluyor ancak orta kısım çizgisinin Ş'nin hizasında olması lazım. Bu çizgiyi kendi kafamıza göre koyarsak yazımızın güzelliği kaybolur. U, T'nin çizgisi kadar. Aynı şekilde Ü, V'ye geçiyoruz. V de Ü'den ve U'dan farklı olması gerekiyor. Bunun için keskin çizgiler, eğikliğinin iyi verilmesi gerekir. Evet, Y'ye geçiyoruz. Bu da küçük Y, büyük Y'ye benzetilerek yazılıyor. Bu da çok yanlış ve yazının güzelliğini, anlamını kaybetmesine sebep olan en büyük harf. Yine bizim için önemli olan çizgimiz, karnını yere değdiriyoruz ve kuyruğunu aşağı doğru uzatıyoruz. Bu küçük Y, bu büyük Y. Dikkat edelim. Karnının yerde olması bizim için önemli. Evet, Z harfimiz son olarak. Z de Y'nin hizasında olması gerekiyor. En çok yazımı karıştırılan, yazımı karıştırılan harflere geçiyoruz. Evet. Y harfi, Yaşar yazalım örneğin. Bazı öğrencilerimiz şu şekilde yazıyor. Bu büyük Y mi yoksa küçük Y mi belli değil. Şu şekilde bir yazım var. Evet, dikkat edersek Y'de yanlışlık var. A'da yanlışlık var. A'nın boyutu yanlış olan Y'ye göre bile değil. Ş A'dan büyük. Büyük Ş mi küçük Ş mi? Bu hiç belli değil. Yine A'yı diğer A'dan bir oranda küçük yazıldığı belli. R'nin de diğer harflerle hiçbir alakası olmadığı belli. Yani aynı boyda, aynı hizada değiller. Bu yazım yanlış. Doğru yazım. A'yı yazarken de bu Y'nin çatal kısmına göre hizalamamız lazım. Dikkat ederseniz çizginin tam üstünde ve hizalarına bakalım. Evet, tam hizada. Örneklerimize devam ediyoruz. Yanlış yazımlara dikkat ediyoruz. Pasta yazalım. Pasta yedim yazalım. Cümle olduğu belli olsun. Öğrencilerimiz genellikle bu şekilde yazıyorlar. Dikkat ederseniz P'nin büyük P ya da küçük P olup olmadığı belli değil. Ve boyutlarının birbirinden farklı olduğu çok belli. Dikkat ederseniz S'nin kafası orada kaldı. T'nin T olduğu diğerlerinden ayırt edici özelliği kaybolmuş. A'ların birbiriyle boyutlarının farklılığı aşikar. Y'ye gelelim. Y'nin büyük Y mi küçük Y mi olduğu hiç belli değil ve yanlış yazılmış bir Y. Karnının yerde olması lazım. E'nin boyutu Y'ye göre yine uyumsuz. D havada uçuşuyor. I havada uçuşuyor. Şu bizim çizgimizin, kılavuz çizgimizin Unutulmaması lazım. M'ye dikkat edelim. M de diğer kısımdan ayrı bir yerde kendi havasında duruyor. Dikkat edelim. Doğru yazım. Pasta yedim. Bu bir cümle olduğu için P'miz büyük harfle olduğu belli. A'mız kime göre olacak? Bunun bir öncesi var. P'nin karnının olduğu yerin boyutu kadar olacak. Aynı boydalar. S, A kadar olacak. T, P'nin boyu kadar olacak. Ve kuyruğunun kıvrılması lazım. T'nin çizgisinin ise S'nin boyu kadar olması lazım. Dikkat edelim. Aynı hizadalar. Ve A'nın da T'nin orta çizgisi kadar olması gerekiyor. Y'ye geçelim. Y'nin karnı yerde olması lazım. Ve kuyruğunun aşağıda. E'nin Y kadar olması lazım. Aynı zamanda diğer harflerin hizalarının da aynı boyda olması lazım. Evet, D'ye geliyoruz. D, T kadar olması lazım. İ yine aynı şekilde. M'yi yazıyoruz. Sonuna da noktamızı koymayı unutmuyoruz. Evet değerli öğrenciler. Türkçemizde bütün harflerin kullanıldığı bir cümlemiz var. Pijamalı hasta Yağız şoföre çabucak güvendi. Dikkat edelim. Hem burada yazımına hem de bütün harflerin yazımına dikkat ederek yazalım. Başlayalım. P. Pijamalı. J'ye dikkat edelim. İ'nin kendisinin çizgisi kadar yazıyorum ve noktasını İ kadar koyuyorum. Pijamalı A J kadar oluyor ve karnı yerde dikkat edelim. Pijamalı L P kadar olması lazım. P'nin boyutu kadar olması lazım. I'da kendinden önceki küçük harf olan A kadar olması lazım. Ve hemen yanında olması lazım. Dikkat edelim. Ayrı bir yere, bir yere yazmayalım. Pijamalı hasta H L kadar olması lazım boyutunun. Pijamalı hasta. Evet, T yine dikkat edelim. Kuyruğunun yani orta çizgisinin S kadar olması lazım. Ve A'nın da orta çizgi kadar olması lazım. Dikkat edersek bütün harfler aynı hizada, üst çizgilerinin de aynı hizada olduğunu görüyoruz. Dikkat edelim buraya. Ve aradaki boşluklara da dikkat edelim lütfen. Satır başının olduğuna dikkat edelim. Evet, Y karnı yerde ve kuyruğu aşağıda. Yine aynı hizada olmasına dikkat ediyoruz. Şapkasını koyuyoruz. Evet, yine aradaki boşluğumuz diğer boşluklarla aynı olması lazım. Ş'miz. O'muz Ş kadar olacak. F'yi yazıyoruz. F kim kadar olacak? Bir aynı hizaya bir bakalım. Dikkat edelim buna. Kendi kafamıza göre boyut belirlemeyelim bir sonraki kelimede. Önceki kelimelerle uyumuna dikkat ediyoruz. F aşağı kadar iniyor ve orta çizgisi O kadar oluyor. Dikkat ediyoruz. Ö yazıyoruz. Şoför.
Dikkat edelim. Boyutlarının hepsinin aynı hizada olduğuna. Yine boşluğuna dikkat edelim. Ç harfimiz. Yine A karnı yere değiyor ve Ç ile aynı hizada. Bunları her defasında söylüyorum ama bunların çok önemli olduğunu bilmeniz gerekiyor. B. B'nin karnı A kadar olması lazım. U. Çabucak. Evet, en önemli harfimiz K. K kendinden önceki B'nin kuyruğu kadar olması lazım. Yani uzantısı ilk çizdiğimiz çizgi kadar olması lazım. K harfini çiziyoruz. Çizgimizi çektik. Çizgimizi çektik. Aynı boydalar, dikkat edersek hepsiyle aynı hizada, aynı boyda. K harfimizin kurdele kısmının A kadar olmasına dikkat ediyoruz. Şurada tekrardan gösteriyorum. Şu şekilde yapılan K yanlış K'dir. Böyle yapılan K yanlış K'dir. Bu K, şöyle yapılan K yanlıştır. Şuraya bakalım. Şöyle yapılan K yanlıştır. Bunlara dikkat edelim. Bunların hepsi yanlış. K'nin kurdelası A kadar olacak. Bu şekilde. Burada boşluğumuzu bırakalım. Satır boşluğu, kenar boşluklarına dikkat edelim. Defterimizin normalde boşluk kısmı var ama biz kendi içerisinde de bir boşluk bırakalım. Buraya geçtiğimiz zaman satır başını görüyoruz. Asıl çizgimizin başlangıç noktasından biraz daha içeride yazdık. Ve daha sonra yazacağımız kelimeyi ise tam buradan başlıyoruz. Çünkü burası satır başı değil, artık normal bir satır düzenine geçiyoruz. G harfimizin kuyruğu yine aşağıda. V yine keskin. Güven. D. D'mizin karnı kendinden önceki N'nin boyutu kadar olması lazım. Sonunda da noktamızı koymayı unutmayalım.